2026 FIFA Dünya Kupası Afrika elemeleri play-off'larında Nijerya, Gabon'u normal süresi 1-1 berabere biten maçın uzatma devrelerinde 4-1 yenerek adını finale yazdırdı. Fas'ın başkenti Rabat'taki Prens Moulay Hassan Stadında oynanan Afrika elemeleri play-off yarı finalinde Nijerya ile Gabon karşılaştı. Galatasaraylı Lemina'nın golü yetmedi. Akor Adams'ın 78 ve Galatasaraylı Mario Lemina'nın 89 dakikada attığı karşılıklı gollerle mücadelenin normal süresi 1-1 eşitlikle tamamlandı. Uzatma devrelerinde rakip fileleri üst üste havalandıran Nijerya, Chidera Ejuke'nin 97, Victor Osimhen'in 102 ve 110 dakikalarda attığı gollerle maçtan 4-1 galip ayrıldı, finale kaldılar. Bu sonuçla Nijerya, Afrika elemelerinde play-off finaline kaldı. Nijerya'nın rakibi, Demokratik Kongo Cumhuriyeti olacak. Play-off final maçı, 16 Kasım Pazar günü oynanacak. Türkiye'den 5 isim, aynı maçta, Nijerya'da Galatasaraylı Osimhen'in yanı sıra takım kaptanlığı yapan Beşiktaşlı Wilfred Ndidi de forma giydi. Gabon'da ise Galatasaray'dan Lemina, Sivasspor'dan Aaron Appindangoye ve Amed Sportif Faaliyetler'den Ander Poco görev yaptı. Galatasaray maç sonunda Osimhen'e tebrik mesajı yayınladı. Paylaşımda, 2026 Dünya Kupası Afrika elemelerinde Gabon'u 4-1 yenerek Afrika Play-off finaline yükselen Victor Osimhen ve ülkesi Nijerya'yı kutluyoruz ifadeleri yer aldı.